Merhaba dostlar, bu videoda hepinize yepyeni bir ürün göstereceğim ve bu ürünü şu anda MaxBounty'de gezerken fark ettim. Hiçbir şey satmadan altı dolar kazanabileceksiniz. Evet dostlar, bildiğiniz gibi MaxBounty'den bazı ürünleri gösteriyordum arada bir, hani sık sık olsa da ve kanalımda bunun içinde bir oynatma listesi vardı. İsterseniz hemen kanalımdan o oynatma listesini inceleyebilirsiniz. Şu anda evdeyim, rahatım yerinde ve hiç de gitmek istemedim dışarı açıkçası. Şimdi isterseniz hiç gecikmeden bilgisayara geçelim ve bu ürünü sizlere tanıtayım. Şimdi dostlar, gördüğünüz gibi şu an ekranda Social Security Disability Benefits diye bir ürün var arkadaşlar. Bu e, engelli arkadaşlarımız için, engelli dostlar için. Sosyal Security'nin, yani sosyal korunmanın, sosyal savunma deniyor sanırsam, sosyal korunmanın yararlarını anlatan bir ürün ve bu, bu, bu ürünü kimlere pazarlayacağız? Tabii ki de engelli insanlara ulaşarak bunları pazarlayabiliriz. Şimdi sizlerle birlikte biraz ürünü inceleyelim. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde Lead Submit'inde altı dolar bize verecek bu ürünün sitesi, yani aracı firma bize altı dolar verecek ve diyor ki hedeflememiz gereken hedef kitle erkek veya kadın olabilir, otuz yedi yaş ile altmış üç yaş arasında ve yaklaşık on iki ile on sekiz ay arasında hiç çalışmaması gerekiyor. Yani herhangi bir yerde çalışmıyorsa on iki ile on sekiz yaş, ay arasında bu ürünü ona pazarlayabiliriz. Ek olarak arkadaşlar, bu ürün sadece ve sadece Amerika'ya pazarlanabiliyor. Lütfen unutmayalım. Sadece Amerika'ya pazarlanıyor. Burada bazı ekstra bilgiler de var. Ancak bizim burada bilmemiz gereken kısım şu kısımlar. Daily Cap arkadaşlar. Daily Cap günlük max, maksimum kaç adet bu üründen kazanç elde edebilirsiniz. Yani kaç kişiye bu ürünü pazarlayabilirsiniz, bunu söylüyor. Yani mesela altı dolarsa yirmi tane aksiyon veriyor bize günlük. Bu da yüz yirmi dolar maksimum kazanabileceğimiz anlamına geliyor günlük arkadaşlar. Biz diyelim ki şöyle şuradan hemen bir hesaplama yapalım. Her gün maksimum on beş kişiye sattık diyelim. on beş çarpı altıdan doksan dolar yapıyor. Ve bunu da her gün, yani otuz güne çarparsak eğer, her ay iki bin yedi yüz dolar sadece bu üründen para kazanabiliriz. Ve bu da bize aynı zamanda çok güzel bir artı katıyor. Şimdi isterseniz şuradaki Network E P C'yi biraz inceleyelim. Bu bildiğiniz gibi çok güzel bir metrikti bizim için ürünü pazarlamadan önce. Eğer altıyı, altı doları sıfır nokta elli dörde bölersek biz kaç kişi gönderdiğimizde altı dolar kazanabileceğimizi öğrenebiliyoruz. Yani on bir kişi gönderdiğimizde biz bir adet satış elde edeceğiz demek oluyor. Çok yüksek bir oran. Evet, gerçekten çok yüksek bir oran. İsterseniz şimdi landing page'ini biraz inceleyelim. Dostlar, girdiğimizde karşımıza direkt olarak zaten engellilere odaklandı, odaklanıldığı için basit bir sayfa çıkıyor. Step bir ve Step iki olacak. Toplamda iki step. Eğer birisi sağdaki şu formu doldurursa, ben mesela rastgele dolduruyorum şu anda. Continue'ya tıkladım. Evet, açılan sayfada gördüğünüz gibi ikinci adım diye yazıyor. Ve final step. Bir kişi girip buraları doldurduğunda arkadaşlar özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Şu an, şu an çalışıyor musunuz? Hayır. Bunu hayır seçmeleri gerekiyor. Yani giren kişinin çalışmaması lazım. Bunu zaten description'ından, ürünün açıklamasından görebiliyoruz. Şimdi Bu kadar basit bir şekilde bir kişi bu sayfaya kaydolabiliyor. Şimdi isterseniz SEMrush'a gidelim ve SEMrush'la Disability Insurance diye aratalım. Yani engelliler için olan sigorta. Bunu ne kadar United States'te aratılıyor? Her ay yirmi yedi bin kişi bunu aratıyor ve gerçekten çok zor bir arama, yani çok rekabetli bir sektör demek oluyor bu. Demek, bu da demek oluyor ki bu sektörde para var, para dönüyor. İnsanlar bu, bu işi arıyor. Şimdi bizim yapmamız gereken kısım, ben çoğunlukla Instagram'dan örnek veriyorum ki kendim de Instagram'dan kazanç elde ettiğim için arkadaşlar bu işi yaparak, C P A yaparak arkadaşlar. Bu arada aklınıza takılan bir şey olursa açıklama kısmında, yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Ek olarak da açıklama kısmında kendim ya taktiklerimi anlattığım bir eğitimim var. Bu eğitime de açıklama kısmındaki linkten erişebilirsiniz arkadaşlar, inceleyebilirsiniz. Şimdi Instagram'a giriyoruz ve hemen üst taraftaki hashtag kısmına hashtag disability yazıyoruz. Hashtag insurance da yazabiliriz. Hashtag disability insurance da yazabiliriz. Buradaki hesapları arkadaşlar takip alıyoruz. Mesela bu muhtemelen engelli arkadaşları fotoğraf çekip paylaşan bir hesap olabilir. Ya da bir engelli bir arkadaşımız mesela. Ve bu arkadaş, bu arkadaşın mesela altındaki takipçiler çoğunlukla engelli olabilir arkadaşlar. Disabled, disability people olabilir yani. Mesela burada başka bir hesap var. Bu hesapları sürekli inceliyoruz ve bu hesapların takipçilerine erişmemiz gerekiyor. Bunu zaten nasıl yapacağınızı eğitimimde anlatıyorum. İsterseniz farklı bir yere girelim. Mesela disabled yazdım. Disabled Beauties yazıyor arkadaşlar burada. Böyle bir hesap varmış. otuz bin takipçisi varmış. Yani bu hesabı takip eden birçok kişi var. Bunların arasından da bu insanlara ulaşabiliriz. Bu hesaplarda fotoğrafların altına doğru bir şekilde yorumlar yaparak bu, bu kişilere ulaşabiliriz dostlar. Ve bunun sonucunda biz altı dolar para kazanacağız. Her gönderdiğimiz on bir on iki kişi arasından. Bu kadar basit dostlar. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Takipte kalmayı unutmayın. Sizlere zaten olabildiğince farklı farklı bilgiler vererek, farklı ürünler göstererek vizyonunuzu genişletmeye çalışıyorum. Yakın zamanda muhtemelen, e, şu affiliate marketing yapan sitelere, affiliate, affiliate yapan sitelere aslında sizlerle paylaşacağım dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.